Oğlum yürü gitsene gece gece tepemde. Allah Allah. Ne yapıyorsun? Gider mi yapıyorsun?
İş verecektin.
Hadi oğlum. Hadi Ferhat. Hadi gülüm hadi.
Ulan ölünce mahalleye heykelini dikecekler ha. Bu ne lan, ne zaman görsen parktasın. <laughs> Mahallenin delisi gibi.
Az kaldı Gurur. Az kaldı kardeşim. O da olacak. Ya kusura bakma açamadım telefonu. Uygun değildim. Gelsene. Ferhat hadi oğlum yürü git. Hadi.
Ne bu? Almışın nevaleyi. Efkar mı bastı gene?
Efkar benim göbek adım.
Yapma ya. İyi, kalk gidiyoruz hadi.
Nereye?
Ne ya neye? İçmeye götüreceğim seni işte, bir dökül bana. Derdini lan derdini. Hadi. Hadi sağlığına.
Eyvallah.
Ne günah işledim de tuttular. Dört duvar arasına attılar. Böylesine canımı yaktılar. Anlat bakalım Bilal Efendi. Kim keyfin elması?
Ya. Benim bir kardeşim var. Dostum, abim. Etle tırnak gibiyiz yani. Bildin mi?
Hı. Biliyorum. Ne zaman tanışacağız biz o kardeşinle?
Boş ver şimdi onu karıştırma. Bizim onunla biraz aramız bozuk.
Geçer ya, ne olacak?
Geçer de ayrıydık zaten yani. Kaç yıldır. Tam kavuştuk derken
Hayırdır? Hayırdır, niye ayrıydınız?
ayırdılar bizi.
Kim oğlum? Ne yaptılar lan size?
Kötü şeyler yaptılar aga. Senin gibi bir adamın bile aklının alamayacağı kadar kötü şeyler yaptılar. E'si, bugün onlardan biri geri döndü.
Kim?
Gazanfer.
Gazanfer mi?
Gazanfer Bircan. Tabii sen nereden tanıyacaksın?
Ne yaptı bu Gazanfer sana?
Bu sefer bununla deneyelim mi?
Bilal. İyi misin oğlum? Al su iç. Al. Al. Hadi geçti geçti tamam.
Aga.
Tamam sakin ol ya.
Çocuktum ben daha. Ben daha çok ufaktım. Ufacık.
Geçti tamam geçti.
Ne oldu?
Yok bir şey, geliyorum şimdi.
Doğru mu lan?
Ne doğru mu?
Oha!
Kılı kıpırdamadı lan.
Acımıyor mu lan harbiden?
Hissetmedin mi lan bir şey? Acımadı mı hiç? Kaçma.
Bırak. Hastayım ben, bırak.
Bana bak manyak. Hastalık falan değil bu. Hediye, hediye. Allah'ın sana bir lütfu. Çok güzel şeyler yapacağız biz seninle.
Ne yaptım lan ben? Ne yaptım lan ben Bilal'e? Fazla.
Hayır mı? Hadi bizim derdimiz dağları aşmıştı. Sana ne oluyor?
Bana mı ne oldu? Yok lan bir şey. Kafam güzel oldu herhalde. Bir de sana üzüldüm bayağı.
Hadi fon. Fondip, fondip, fondip. Kalk gidiyoruz. İbo ile Ümran anne de tanısın seni, zamanıdır. Zaten bu Gazanfer dışarıda. Evi boş bırakmamak lazım. Hadi.
Gelir. Seni bu hale sokacak adamsa illaki gelir.